Merhabalar, biz bu hafta da Eskişehir'deyiz ve yine Odun Pazarı'nın rengarenk dükkanlarından birine konuk oluyoruz. Meziyet'e giriyoruz. Handan Uyar'ın elinden çıkan buradaki muhteşem ürünleri ondan dinleyeceğiz, neler yaptığını, hem de Handan Hanım'ın hikayesine kulak vereceğiz. Başlayalım. Evet, e, Odun Pazarı'nın en renkli dükkanlarından birindeyiz. Yine kadın emeğiyle oluşturulmuş, Handan Uyar'ın ellerinden çıkmış bir yer burası.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok iyiyim, sağ olun.
E, burası çok güzel bir yer gerçekten ve e, böyle sokaktan geçerken insanı böyle bir anda ah bu da neymiş, bu rengarenk dükkanda neymiş diye böyle bir içine alıyor adeta.
Teşekkür ederim. Ne mutlu bana.
Ee, birazcık bu meziyetin hikayesini sizden dinlemeyi çok isteriz.
Evet.
Burayı nasıl oluşturdunuz, ee, adı niye Meziyet? Bunlardan başlayabilirsiniz.
Evet, eee, Meziyet benim rahmetli annemin ismiydi. Eee, annem, eee, kendi başına üç çocuk yetiştirdi ve ben ilk çocuktum, onun en büyük yardımcısıydım.
Başınız sağ olsun.
Dikiş öğretmeniydi, aynı zamanda evde de terzilik yapıyordu. Dolayısıyla günlerim benim hep böyle anneme yardımla, iğne iplikle, kumaşla geçti. Çok da seviyordum bu işleri ben. Kız kardeşim hiç ilgilenmez mesela, içimde var demek ki.
Hı hı.
Eee, annem rahmetli dediğim gibi, eee, burayı oluştururken iki üç sene kadar önce oğlumla bu hikayemizi de anlatmak istedik herkese.
Hı hı.
Annemi de unutmak istemedik, unutmuyoruz zaten ama yeniden bir anmak, canlandırmak istedik.
Evet.
Eee, oğlumun fikriydi, Meziyet ismini koyalım. Öyle başladık. Sonra ikinci bir marka olarak da Oyalı Peri çıktı.
Hı hı.
Çünkü burası Odunpazarı, turistik bir bölge. Sadece ben Meziyet ismi altında gelin saç aksesuarları çalışıyordum. Ee, sadece gelin aksesuarıyla olmayacak böyle bir turistik bölgede elimden de geliyor, zaten boş durmuyorum. Hep hediyelikler çalışıyordum. Ee, Oyalı Peri ile renkli bir, e, işe de girmiş olduk. Şu an iki markayla devam ediyorum.
Peki, iki üç sene oldu dediniz değil mi aslında?
Evet.
Yeni bir yer burası.
Evet, çok yeni.
E, ama bir taraftan pandemi de vardı.
Maalesef.
E, nasıl geçirdiniz bu süreci?
<chuckles> Şöyle
Yani muhtemelen başladınız, pandemi başladı gibi bir şey olmuş.
Aynen öyle oldu. Hatta şöyle oldu, şubat ayında ben vergi levhamı aldım o sene.
Hı hı.
Mart ayında pandemi ve kapanma oldu.
Hı hı.
Eee, ve ben Odunpazarı'nın yeni oluşum bölgesi Akarbaşı tarafındayım. Eee, burada yeni oluşum bölgesi olduğu için dolayısıyla inşaatlar var. Eee, bitmek üzereyken ben burayı tuttum açtım ama her şey iki sene, iki buçuk sene ötelendi.
Hı hı.
Eee, sağ olsun eşimin desteğiyle, eee, sürdürdüm.
Hı hı.
Eee, bugünlerde yavaş yavaş artık açılma başlayınca yeni yeni müşterilerle, eee, görüşmeye, muhatap olmaya başladık.
Hı hı.
O açıdan birkaç gündür çok sevinçliyim.
Hı hı.
Beğenildiğini görüyorum, tercih edildiğini görüyorum. Gidenlerin tekrar gelip, eee, bir şeyler aldığını görüyorum.
Hı hı.
Hediyelikleri için burayı düşündüklerini görüyorum. O açıdan mutluyum şimdi ama iki buçuk senemiz gerçekten zor geçti ve kira tabii ki.
Çok zor değil mi? Hı hı.
Kiranın üzerine artı malzemeler, masraflar derken tahmin edersiniz.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Yani bir de, e, normalde bu tarz işler hani hobinizi, e, aslında sürdürmek, yani hobinizi mali bir kapıya çıkarmak gibi görülebilir.
Evet, evet. Aynen öyle.
Hı hı.
Emeklilikte, eee, yapmak istediğim bir işti bunu bu.
Evet.
Eee, nasip kısmet oldu ama ben tadını çıkaramadım. Çünkü müşteri dönüşü alamadım. Hani ben bir şeyler yapıyorum ama ne yapıyorum?
Hı hı. Hı hı.
Şimdilerde o dönüşleri aldığım için çok çok mutluyum.
Hı hı.
Eee, fark edenler, işte sosyal medyadan takip edenler, sosyal medyamızı da kullanmak zorundayız artık tabii bu devirde.
Tabii ki olmadan olmaz. Hı hı.
Olmuyor. Onu da kullanıyoruz. Eee, artık inşallah daha iyi olacak. Ben de daha mutlu olacağım.
Peki.
Gerçekten severek çalışıyorum çünkü.
O zaman neler yaptığınızı sormak istiyorum size. Burada nasıl üretimler var?
Tamam.
Eee, bütün dükkanı siz yapmışsınız, öyle görüyoruz.
Evet, <chuckles> evet.
Her yerde gerçekten emeğiniz var.
Evet.
Neler, nasıl işler yapıyorsunuz?
Ben renkli işlere, hediyelik işlere, nazarlıklarla başlarken aklıma sandıklarda kalan kaneviçeleri, atıl duran, eee, dantelleri, önceden çok emek verilmiş, yapılmış, hayallerle işlenmiş o çeyizlikleri kullanmayı düşündüm ve kullanıyorum.
Hı hı.
Eee, göreceksiniz işlerimde de oyalar, danteller, kaneviçeler, hep bunları kullanıyorum. Eskileri yeniden dönüştürme amacındayım. Eee, müşterilerimiz geldiği zaman da ayrıca mutlu oluyorlar. Aa, bu benim annemin çeyizinde vardı. Eee, annem bu başörtüden takardı, oyası böyleydi gibi. Eee, doğru bir iş yaptığımı düşünüyorum. Bu renkli işlerimde onları kullanıyorum. Örgüler, dikişler hepsi bana ait. Eee, hiçbir şey yapıştırarak çalışmıyorum. Hepsini dikiyorum. Kendime yaparmış gibi, yani Elime aldığım zaman bir müşterinin yanında eğer bir yeri dökülürse çok üzülürüm. O yüzden kendime çalışırmış gibi özenle çalışıyorum hepsini. Çok şükür.
Mutlusunuz değil mi burası?
Ama ben çok eziyet çektim. Yani hep özel işlerde, cumartesi pazarlar dahil hep böyle çok verici çalıştım.
Hı hı.
İnanın şu odun pazarını ben görmemişim, tanımamışım.
Hı hı. Hı hı.
Eskişehir'deyim otuz senedir, on bir senedir bir mağazanın yöneticisiydim ve çalışanıydım, gelinlik mağazasının.
Hı hı.
Ama bir saatten sonra suistimal ediliyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü ben gerçekten her işte, çalıştığım her işte, hepsi hediyelik sektöründe de çalıştım, gelinlik mağazasında çalıştım, seramik üretiminde çalıştım, mum sektöründe çalıştım.
Hı hı. Hep el işinde olmuşsunuz.
Hep el işi, hep el işi. Çünkü başka iş düşünemiyordum, yapamıyordum.
Hı hı.
Ee, onları yaptım ama bir saatten sonra kendi işim gibi de çalıştım ve sevdiğim için muhakkak suistimal ediliyorsunuz. Çok fazla çaba verip karşılığını hiç alamadım. Ee, şimdi en azından müşterilerimden geri dönüşler, hani sözle, maddi bir yere kadar artık bu saatten sonra emekliliğim var diyorum, hani evim var diyorum, çok e, önemsemiyorum ama e, tabii ki masrafını karşılayacak şekilde döndürmeye çalışıyorum.
Hı hı.
E, ama manevi dönüşler de beni çok mutlu ediyor.
Kesinlikle. Yani birinin sizin yaptığınız, elinizden çıkan, üzerine düşünülmüş, emek verilmiş bir şeyi beğenmesi, benimsemesi bambaşka bir tatmindir eminim ki.
Tabii ki, tabii ki. <chuckles> Evet, evet, tabii ki. Tabii ki. Çok, çok. Yani doğru yoldayım, doğru bir şeyler yapıyorum.
Hı hı.
Bir şeyler gün ışığına çıktı. O kaneviçeler, şeyler, inanın danteller, sandık eşyaları bir yaşlımız rahmetli olduğu zaman çöpe atılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Direkt çöpe atılıyor o sandıklar.
Geri dönüşüm fikri de çok iyi gerçekten o anlamda.
Evet, şimdi artık biraz bilinçlenme başladı.
Hı hı.
Ee, benim gibi bu tarz işler çalışan ülkemizde arkadaşlar var.
Hı hı.
Benden önce, ben emekliliği beklediğim için tabii çok erken başlayamadım ama hep takip ediyordum.
Evet.
Ee, başladığı için bu tarz işler, e, o sandık eşyaları da kıymetli oldu. Şimdi internette bunların bir pazarı var.
Hı hı. Değil mi?
Ee, kadınlar çıkartıyorlar sandıklarından ve satıyorlar.
Önceden beğenilmezdi bunlar. Yani böyle bir burun kıvrılırdı.
Evet, e, kızlar evine götürmezdi annesinin yaptığı çeyizleri.
Sandık işine, dantel işine, kaneviçe işine. Evet. Hı hı.
Şimdi de belki o haliyle götürmüyorlar ama onlarda da farklı bir sektör var.
Hı hı.
Ee, yeniden modernize ediliyor. Yeni pike takımları o kaneviçelerle, dantellerle.
Hı hı.
Ee, onlar yapılıyor, onları götürüyorlar. Tabii zamana her konuda, her koşulda uymak lazım. Çeyizler de bir şekilde şekil değiştiriyor, modernize ediliyor.
Hı hı.
Çalışılıyor artık, kıymetli hepsi.
Peki bir kadın olarak, bir kadın girişimci olarak hem emeğinizi üretmek hem de böyle bir işe girişmek ne anlama geliyor sizin için?
Evet. Eee, benim için bir şeyler üretmek, var olmak demek. Yani kadınlar da muhakkak ellerinden bir şey, bir iş geliyordur ya da bir emek geliyordur. Yani, eee, elin iğne tutmuyorsa sen bir çocuğa bir şey öğretebilirsin.
Hı hı.
Yani, Hiç kimse boş durmamalı. Kadın erkek hobilerini hayata geçirmeli, kendilerini mutlu edecek işlerde.
Evet. Hı hı.
Tabii ki hayat mücadelesi içinde, eee, çok sevmesek de çalışıyoruz, ııı, bitiriyoruz, çalışmak zorundayız.
Çalışmak zorundayız, evet.
Hayat bir şekilde devam edecek ama onun yanı sıra muhakkak kadın erkek hepimizin yapacağı işler vardır.
Hı hı.
Kadın sadece evinde çocuk büyüten, kocasına hizmet eden, eee, evinin hizmetini yapan değildir benim gözümde.
Hı hı.
Ben senelerdir çalışıyorum, evim de yürüyor bir taraftan, çocuk da büyüttüm bir taraftan.
Hı hı.
Yani olabiliyor bunlar. Onun için bütün şartları bütün kadınlar zorlasınlar.
Hı hı.
Kızlarımız asla hani bana hazır gelsin diye düşünmesinler. Kendi emeğinin karşılığını harcamak, o özgürlük, eee, o rahatlık, o mutluluk bambaşka bir şey.
Hı hı. Yani, e, herkes hayatını kendi emekleriyle, kendi, e, adımlarıyla, fikirleriyle üretsin, değil mi?
Aynen, aynen öyle. Yürümeli. Tabii ki. Bir şey bir şey katmalı hayata. Hayat zaten hazır akıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir düzen var, bir toplumsal düzen var, bir mahalle kuralı var, toplum kuralı, her şey var aslında ama onun içinde sizin de bir şeyler katmanız lazım onun içine.
Hı hı. Hı hı.
Siz rahmetli olduktan, siz gittikten sonra birilerinin arkanızdan "Bana da bunu yapmıştı, bana da şunu öğretmişti." demesi kadar bence güzel bir şey yok. Eee, boş durulan zamana ben çok acıyorum.
Hı hı.
Ben burada da çalışıyorum, atölyem arkada, burada da üretiyorum, evimde de üretiyorum. Uykuya yatıyorum, kalkıyorum, aklıma bir şey geliyor, onu hemen yapıyorum.
Hı hı.
Ya, bir yerden başlasınlar derim akıllarında bir şey varsa. Eee, bu şekilde yüreğinden geleni çalışan insanlara Allah da yardım ediyor hiç şüphesiz.
Hı hı.
Eee, oluyor mutlaka bir şeyler, çok da mutlu olacaklar.
Az önce şey dediniz ya, bence o çok güzel. Birine bir şey öğretmek, aktarmak.
Tabii ki, tabii ki.
Yani kendi üretmenin yanında bir taraftan o bilgiyi de bildiğini de yanındaki kız kardeşine sizin annenizin yaptığı gibi çocuğuna aktarmak ne kadar değerli, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Çok, çok önemli, çok kıymetli ve insanı çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Ben şimdi burada böyle bir işe kalkışınca benim bir arkadaşım ki o da çok yeteneklidir aslında fakat o cesareti kendinde bulamadı.
Hı hı.
Bana dedi ki içimizde dedi bir tek sen yapardın bu işi ve yaptın, başardın dedi.
Ne kadar güzel.
Ama bence herkes denesin yani bir şekilde muhakkak, eee, Suzi'miz de yardım ediyor bize.
Hı hı. Hı hı. Evet. <chuckles> Çok tatlı gerçekten.
<chuckles> Yardım ediyor o da bize. Bir şekilde denesin, bir yol mutlaka bulacaktır.
Hı hı.
Eee, dediğim gibi şu an aklıma gelmiyor ama herkesin hayata katacağı bir şeyler var mutlaka.
Peki buraya gelip de işte buradan ilham alan, burada mutlu olan, e, ya da işte dediğiniz gibi yaptığınız ürünlerden, e, size geriye dönüşler oldu mu? Neler oldu daha doğrusu?
Oldu.
Böyle somut örnekler.
M Tabii, mesela, eee, bir müşterim geldi, baktı, bir iki parça bir şey aldı. Sonra bir hediyelik lazım olmuş, yine buraya geldi. Yani bu beni çok mutlu etti ve bana dedi ki yani, eee, sizdeki, eee, Yaptığınız işler orijinal işler, birebir tek işler.
Hı hı. Hı hı.
Yani, e, devamı olmayan, serisi olmayan, onun için ben özel bir hediye olacağını düşündüm.
Hı hı.
Onun için tekrar size geldim dedi. Bu çok önemli. Sosyal medyada yazanlar oluyorlar. İşte sizin şu, e, modelinizi çalışabilir miyiz?
Hı hı.
Sizin şu modelinizden fikir alabilir miyiz?
Hı hı.
Oradaki tepkiler güzel. Yani bu işleri yapan kişilerin bile bana dönüşleri, e, güzel yönde hepsi. Bunlar beni tabii ki çok mutlu ediyor.
Peki bu işin okulunu okumak ister miydiniz? Yani alaylısınız, ben öyle anlıyorum.
Ben Kız Meslek, Meslek Lisesi El Sanatları Çiçek mezunuyum.
Hı hı. Heh, bir evet.
E, fakat, e, öyle tabii ki annemden dikiş geçmişim var.
Hı hı. Hı hı.
E, kendim de Kız Meslek Lisesi İstanbul'da Sultan Selim Kız Meslek Lisesi El Sanatları ve Çiçek mezunuyum. Ama zamanla beraber bize orada öğretilenler çok değişti şimdi. E, eskiden mesela yapay çiçek dediğinizde bize bir kumaş verirlerdi.
Hı hı.
Biz onu kolalar, yaprak yaprak keser bir gül yapabilirdik.
Hı hı.
Yine yapabilirim ama bunun artık piyasası yok. Çünkü yapay çiçek fabrikasyon hale geldi, daha ucuzladı.
Hı hı. Evet.
Bizim o yaptığımız çiçeğin emeğini karşılayacak geliri bize dönmeyecektir.
Dönmüyor. Hı hı.
O yüzden o bitti. Ama siz temeli aldığınızda, e, yani eliniz iğne tuttuğunda, biraz malzemeyi tanımaya başladığınızda o değişimlere de ayak uyduruyorsunuz zaten. Şu an mesela gelin saç aksesuarlarında eskiden yapma çiçek çalışırken şimdi daha çok kristaller, Swarovski'ler, yani boncuklar, ışıltılar, onları çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, eliniz dediğim gibi bir şeyler yapmaya başladığı zaman malzemeye de siz uyuyorsunuz. Yeni bir şeyler ortaya çıkıyor.
Devamı geliyor.
Evet.
Kendi tasarladığınız ya da işte artık o dönemin modası neyse, o dönemde beğeniliyorsa malzeme.
Evet. Tabii tabii, malzeme neyse, renk neyse, aynı kıyafetteki moda gibi, yani aksesuarda da, ev aksesuarında da duvar rengi mesela aksesuarın rengini belirleyebiliyor ev aksesuarında.
Hı hı. Tabii, doğru. Hı hı. Hı hı. Doğru.
Saç aksesuarlarında dediğim gibi gelinlikler eskiden bembeyazken şimdi hafif renklerde.
Şimdi artık evet, evet.
E, siz de dolayısıyla saç aksesuarını ona göre çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Okul okumak ister miydiniz derseniz onun daha üstü Ee, yok. Yani ben çalışmayı, bir şeyler yapmayı tercih ettiğim için de daha üstünü, e, okumadım.
Hı hı.
E, çok, e, aile anlamında da çok müsait de değildim zaten okul açısından.
Hı hı.
E, genç yaşta çalışma hayatına başladık.
Aslında bizim toplumumuzda evde bir şeyler üretmek, özellikle kadınların elinde bir tığ, bir şişle, değil mi?
Evet.
Ya da bir kaneviçeyle bir şeyler üretmek çok yaygındır, görülür.
Evet.
Eee, kadınlara sorduğumuzda genel olarak aslında bunu birazcık da terapi olarak gördüklerini söylerler.
Evet, çok doğru. Çok doğru.
Yani, eee, stresini atmak için hayatta gördüğü zorlukları, yaşadığı artık acıyı, şiddeti neyse artık unutmak için hep kadınların elinde mutlaka bir şey olur.
Acıları unutmak için. Tabii. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Eee, iyileştirici gücü olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum ben. Biraz abarttığım için tabii, eee, hastalık anlamında etkilerini de görüyorum, boyun fıtığı filan gibi ama <chuckles> aynen öyle.
Hı hı. Meslek hastalığı olmuş sizde o zaman.
Çünkü ben abarttım çünkü ama terapi anlamında inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, insanı çok güzel, eee, oyalıyor, motive ediyor.
Hı hı.
Fakat şu anda ülkemizin yine bir gerçeği, siz dediniz ki kadınlarımız uğraşır, artık pek uğraşamıyorlar.
Hı hı.
Çünkü o kadar pahalı ki malzemeler.
Ah, tabii bir de öyle bir durum var.
Yani benim iki sene içinde burada üretime başlarken on buçuk liraya aldığım bir yumak, eee, koton bir yumak şu an yirmi beş lira.
Hı hı. Tabii.
Yani bunlar insanları biraz da, eee, geri çekiyor. Yani önceden bir kazak örmek, ben çocuk çocuğum bir tane, çocuğumu ve yeğenlerimi hep ördüklerimle büyüttüm.
Hı hı. Hı hı.
Hazır bir şey almıyorduk ama şu an bir kazak örmek istediğinizde aldığınız yün ve verdiğiniz emek, hazır alacağınız, hazır iki tane alırsınız, öyle söyleyeyim size.
Hı hı. Aynen öyle. Daha pahalıya denk geliyor, değil mi?
Olmuyor, değmiyor. Ben burada evet, aynen öyle. Burada mesela motif örgüler örüp, hırkalar örüp satmayı da planlamıştım.
Hı hı.
Baştan ördüm de ama baktım değerine satamıyorum, satamayacağım bu fiyatlar yükseldikçe.
Hı hı. Hı hı.
O örgü giysi kısmını bıraktım.
Ya bir de şöyle bir durum da var aslında. Yani siz hediyelik eşya satıyorsunuz. Hani bir temel ihtiyaç değil en nihayetinde.
Tabii ki, tabii ki.
İnsanları mutlu edecek bir şey burası ve vazgeçilmesi de sanki daha kolay olur.
Evet.
O anlamda riski de daha fazla değil mi?
Tabii ki, tabii ki riski va- var ama, eee, bir taraftan da burası turistik bir bölge.
Hı hı. Hı hı.
Ben onun için bu bölgeyi tercih ettim. Yani şehrin bir ana caddesinde bir dükkânım olsun istemezdim. O zaman sadece şehre hitap edeceğim, eee, ve şehrin içine turist ne kadar giriyor o tartışılır.
Hı hı. Hı hı.
Turistin gezdiği turistik bölgeler var. Eee, en baştan, eee, zaten benim ilk dükkânım bu. Turistik bölge Odunpazarı kararını vermiştim.
Hı hı.
Çünkü buraya bütün Türkiye'den insanlar geliyor ve onların dönerken aileleri, arkadaşları ufak da olsa bir magnet de olsa bir hediye bekliyorlar.
Tabii ki.
Hepimiz alıyoruz.
Evet, evet.
O açıdan, eee, bu bölgede olduğum için o riski göze aldım.
Göze aldınız mecburen.
Eee, çok da çok da mağdur olacağımı o açıdan düşünmüyorum. Muhakkak kapıdan geçerken "A, burada ne varmış?" deyip giren ve annesine, işte, arkadaşına küçük de olsa bir hediyelik alan oluyor.
Hı hı. Hı hı. Oluyor tabii ki ama işte günün koşulları.
Ama özellikle yabancılar el ürünlerine, el işine çok daha meraklılar ve, eee, Türklerde dikkat ediyorum, bizim milletimizde erkekler mesela dışarıda bekliyor, kadınlar giriyor içeriye bu tarz işleri görünce.
Hı hı. Çok değer veriyorlar, değil mi? Hı hı. Hı hı.
Ama yabancılarda, yabancı turistlerde bu böyle değil.
Hı hı.
Erkekler de birebir kendilerine alışveriş yapıyorlar.
Eee, çok değer veriyorlar. Belki ülkelerinde hani bu derece işler olmadığı için onlara daha ilginç geliyor, bilemiyorum.
Bence meselenin çok daha farklı boyutlarda sosyolojik açıklamaları vardır.
<chuckles> Vardır tabii biz.
Biz şimdi hiç onlara girmeyelim yani ama, e, az önce biz de denk geldik.
<chuckles> Tabii ki, tabii ki.
Buraya bir aile geldi. Kadın çocuğuyla içeri girdi.
Aynen öyle.
Erkek dışarıda bekledi. Dediğinizi evet ilk defa benim de Hı hı.
Evet. Ama tek erkek yabancı bir turist gelip şurada dikkatini çekti, e, mumluklarım var.
Hı hı. Hı hı.
Onların içinden zorla seçerek bir tanesini kendisine satın aldı ve gitti.
Hı hı. Evet.
Yani, e, bilemiyorum. <chuckles>
Belki de şey olabilir mi? Yani toplumsal cinsiyet rolleri mi etkili oluyor? Erkekler hani işte, e, şey bastırılmışlığı var ya, cıvıl cıvıl renklerin içerisinde.
Hem öyle
Daha böyle işte, e, şıkır şıkır aksesuarlara ilgi duymazlar.
hem de
Erkekler düz renklere, pastel böyle şeylere görür diye.
bir de evleriyle çok ilgili değiller.
Tabii evleriyle de ilgili değiller, doğru.
Evin donanmasıyla erkekler çok ilgili değiller.
Hı hı.
Yani eşlerini bu konuda belki büyük eşyalarda fikir belirtiyorlar, e, mobilyada filan ama o küçük süslerde, küçük dekorlarda, halbuki bunlar yaşamı güzelleştiren şeyler.
Evet ama detaylarda. Evet, tabii ki de.
Yani bir taraftan bir tılsımı var, bir nazar koruyuculuğu inanan var, inanmayan var ama evimizi renklendiren dekorlar bunlar.
Hı hı.
E, keşke erkekler de katkıda bulunsa, keşke erkekler de hani ben şu rengi severim, hayatım şunu da şuraya alabiliriz dese ama dediğiniz gibi Türk erkeklerinde pek yok.
Hı hı. Evet, bu coğrafyanın insanı birazcık öyle gerçekten.
Erkekleri evet.
Eee, bence toplumsal cinsiyet rolü baskısı olduğunu düşünüyorum ben.
Her yerde, her konuda olduğu gibi.
Her konuda olduğu gibi.
Burada, burada bile kendini gösteriyor.
Evet. O zaman, eee, dinledik sizden neler yapıyorsunuz, burası nasıl gidiyor, buraya gelen insanların hikayesi derken bayağı bir sohbetimizi yaptık. Ama böyle birazcık da bize anlatırsanız yaptıklarınızı çok mutlu olacağız.
Teşekkür ederim. Tabii ki. Tabii ki.
Şöyle birlikte bir ayağa kalkalım bakalım o zaman ne var ne yok.
Tabii ki. Bahsetmiştim zaten oyaları, kaneviçeleri, e, oyalar dediğim gibi sıra sıra dizi dizi kullanıyorum.
Hı hı. Peki mesela şu kanaviçeyi, e, siz mi yaptınız yoksa orijinal bir parçadan aldınız?
Pazen kumaşları. Hayır, hayır. Orijinal ve kullanılmış bir parça.
Evet, evet.
Bunun hikayesini düşünürken, çalışırken diyorum ki acaba bunda bir lohusa mı yattı? Bir dede son nefesini mi verdi bu yastığın üzerinde?
Ya. Ya, evet.
Ee, bunları düşünmek bile insanı daha fazla motive ediyor. Bir şekilde insanlar göçüp gidiyor ama eşyalar kalıyor.
E, onları gün yüzüne çıkartmış oluyoruz.
Başkalarının dokunduğu, hayatının önemli noktalarından geçen nesneleri yeniden yeni insanlarla buluşturmak.
Duygularını ya, ya
Çok keyif verici bir şey gerçekten, eminim öyledir.
paylaştırıyorum. Aynen öyle. Ee, mesela eskiden uzun yastıklar vardı. İki tarafı işli uzun yastıklar vardı.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdiki yastıkların ismi, o tek yastıkların ismi maalesef küstüm yastığı.
Hmm, değil mi?
Yani ömür boyu bir, bir yastıkta derken o küstüm yastıklarına geçtik. Dolayısıyla o uzun yastıkların hepsi şimdi el işi malzemesi oldu. Ben e, ayırmıyorum. Sıfır oluşunu olanını da alıyorum, kullanılmış olanını da alıyorum. Aradaki farkı anlayabilir belki alan müşterilerim, anlatıyorum zaten. Şurada gördüğünüz mesela sıfır bir kaneviçe.
Şu mu?
Kullanılmadığı belli, evet.
Hı hı, evet, doğru.
Ama bu Bunda insanlar uyumuş, belki hastayken yatmış.
Bununkiyle. Evet.
Ee, çalışırken bu duyguları hissetmek de güzel.
Kesinlikle öyle. Şurada bir parça parça oyalar var galiba orada, değil mi?
Evet, evet.
O da çok güzel.
Ee, orada birkaç e, tane daha yaptım. Pütükare kumaş kullandım.
Hı hı.
Pütükare kumaş eskiden mutfak eşyalarında, mutfak takımlarında, işte örtülerde olmazsa olmazımızdı.
Doğru.
Şimdiki mutfaklarda pek örtü, perde işte kullanılmıyor. E, mutfak süslerinde dikkat ederseniz askılarını çatal kaşık olarak kullandım.
Aa, evet, evet, çok güzel.
Orada öyle bir espri yapmak istedim. Onun dışında şu tasarımda mesela E, gelinlerimizin paralı başlıklarından, Efe, aynen öyle, e, Ege'deki Efe'lerin başlıklarından, oyalarından esinlenerek ve ustalık belgemi de bu tasarımla aldım zaten.
Şöyle takarlar değil mi? Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde e, üretmeye çalışıyorum. Dediğim gibi turistik bölgedeyim. Bir magnet bile olsa el emeği olsun istedim.
Hı hı.
Magnetlerimi el emeği çalıştım. Onları da size göstereyim.
Bir magnetlere de bakalım o zaman şuradan.
Tabii ki. Evet.
Şunlar değil mi?
Evet. Bakın bunun ismini mesela gelin bohçası koydum. Bunda hem kaneviçe var hem oyalar var üstünde.
Ay çok güzel.
Bu çok ilgi çeken bir model. Çiçek herkes sever.
Ha, evet.
Hediyelik olarak ilgi çeken çantada, örgü çantada. Bunların örgülerini kendim tek tek örüyorum. Şöyle bir modelim var. Örgü severlerin kaçırmadığı.
Aa, şişli, yumaklı.
<laughs> Şişi var, örgüsü var.
Ne kadar güzel. Çok keyifli.
Bunlar ilgi gördü gerçekten.
Çok keyifli gerçekten.
Oyalardan yine eski oyalardan gözlük ipleri yaptım. Yakın gözlükleriniz için, güneş gözlükleriniz için.
Aa, aynen, aynen. Bak ne kadar güzel. Yani hiç kimsenin aklına gelmez şu oyadan güneş gözlüğü ipi yapayım.
Evet, hiç ben de görmedim. Aynı ve şık bir kolye gibi duruyor.
Tabii.
Herkes soruyor yani bunun malzemesi nedir diye.
Hı hı.
Ee, eski oyalar yine gün yüzüne çıkmış oluyor.
Hı hı.
Başka nelerimiz var? Şurada şöyle yine duvar süsleri var.
Onlar da eski kaneviçeler, yine sandıklardan çıkmış kaneviçeleri silikon çerçevelerle bir duvar panosu haline getirdim. Ee, onların da çeşitleri çok fazla.
Çok böyle şey, nostaljik bir havası var.
<laughs> Evet.
Yani insana iyi geliyor, sıcak geliyor.
Evet.
Kendini güvende hissettirecek şeyler bunlar çünkü.
Ben de çok severek çalışıyorum, çok severek çalışıyorum.
Hı hı.
Nazar boncuğunun, nazarlığın zaten bizde bir yeri var mutlaka bütün e, ülkemizde. Ben de severek çalışıyorum hepsine.
Çok teşekkür ediyorum size Handan Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, çok güzel bir iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
İşlerinizin devamını dilerim.
İnşallah, inşallah.
Emeğinizin görülmesini dilerim.
İnşallah.
Hak ediyorsunuz gerçekten.
Seneye de bekliyorum sizi. İnşallah daha iyi haberlerle hem ülkemiz için hem bizim için.
Umarım, umarım. Evet, evet.
Biz demek ülkemiz demek.
Aynen öyle.
İnşallah iyi haberlerle seneye de görüşürüz.
Peki. Evet, e, bu haftalık Metropol'den programının sonuna geldik. Haftaya yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.